Türk mühendislerin imzasını taşıyan itfaiye araçları 25 ülkeye ihraç ediliyor. İtfaiye aracı ihracatı 100 milyon doları aştı değerli izleyenler. Yakında yollara çıkacak elektrikli itfaiye aracıyla ihracatın da katlanması hedefleniyor.
60 metre yüksekliğinde merdiveni olan itfaiye aracını Hindistan'a, orman yangınları ve havalimanları için ürettikleri araçları ise Fransa ve İtalya'ya ihraç ediyorlar. İzmir'in Torbalı ilçesindeki fabrikada Türk mühendislerce tasarlanıp geliştirilen itfaiye araçları 25 ülkeye ihraç ediliyor. Son teslimat Romanya'ya yapıldı.
2023 yılı içerisinde 200 tanesini teslim ettik. Bunun geçen hafta Romanya İçişleri Bakanlığı önünde güzel bir devir teslim töreni de gerçekleştirdik. 2024 yılı içerisinde kalan 76 araçlık partimizi teslim edeceğiz. 25 ülkeye 2023 içerisinde ihracat yapıldı. Avrupa Birliği dışında Asya ülkeleri, Kuzey Afrika ülkeleri ve Orta Doğu ülkelerinden bahsedebiliriz.
Elektronik donanımla su ve köpüğü metrelerce uzağa atabilen özel tasarım itfaiye araçları, alevlere en etkin müdahaleyi yapabilecek imkanlarla donatılıyor.
İhracattaki başarının olmazsa olmazı sürdürülebilir olmasından geçiyor. Karbon salımını azaltabilmek amacıyla dünya genelinde elektrikli araç kullanımı yaygınlaştırılıyor. Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli elektrikli itfaiye aracı da yakında ihraç edilecek.
Elektrik motorlarının güç ve tork değerlerinin içten yanmalı motorlara daha iyi olmasından dolayı hızlanma ve maksimum sürat konusunda ciddi bir faydası olduğunu gördük. Biz saniyelerle yarışıyoruz. İtfaiye araçları ürettiğimiz için saniyelerle yarışıyoruz. Şimdiden katıldığımız fuarlarda bunun tabii tanıtımını ve duyurusunu yapıyoruz. Özellikle İngiltere'den ciddi bir talep alıyoruz.